Selam coniler, Stardew Valley'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Sen de hoş geldin Johnny.
Hoş bulduk şöyle.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben şöyle
Şimdi hiç yavaşlamadan hızlı bir şekilde hemen başlayalım.
tarlamızı sulayalım.
Sen bir akıtaç yapmayı deneyebilirsin ama önce ben bir şey yapma, silo yapma taraftarıyım, şu çimenleri keselim.
Evet, siloya depoluyoruz değil mi direkt?
Aha. Onları kesiyoruz, saman oluyor.
Evet, hem etrafta bir böyle bir düzenli gözükür şu çimenleri kesince.
Ondan sonra da kümes yaptırırız.
Uy, hayvancılığa girişiyoruz yani.
Evet. Geç kaldık bile diye düşünüyorum.
Evet bak bu sefer de biz tarlaya önem verdik ama hayvancılığa girişemedik.
Johnny, o kadar hızlı olmuyor ya bence. İkisini birden götürmek zor oluyor başta. Başta imkan çok kısıtlı. Şu eski tohum bir tane daha varmış.
Değil mi?
Bir onu hemen bir eski tohumlara çevirdim. Ha sen müzeye bayağıdır uğramıyorsun. Müzeye git.
Aa evet, iyi hatırlattın. Ben hem müziğe gideyim hem de kazmayı vereceğim. 5 tane bakır külçesiyle veriliyor değil mi?
Ben de evet de o kadar yok.
Ve bende şey var.
Ben silo...
5 tane var bende elimde.
Tamam iyi o zaman götür. Ben çünkü 5 tane aldım. Şimdi onları da silo yapmaya gidiyorum.
Güzel. Siloyu sen seçiyorsun değil mi? Nereye yapılacağını yine.
Köşeye bir yere yaparım ya. Silo gerekli bir yer değil çünkü gözükmesi açısından.
Tamam.
Onu taşırız zaten olmadı.
Yani taşınabilme ihtimali olabilir.
Çiftliğin her yerini temizledikten sonra bir planlama yapalım.
Evet. Bir yani dağınık gözükmesin değil mi?
Yolları falan çekeriz.
O işte o zaman düzenli gözükmeye başlar bence.
Evet.
Ama o zamana kadar.
Çiftliğin yollarını da gelişmiş odun yoldan yaparız. Bu patika gibi olandan değil de bir gelişmişi.
Evet.
Onun tarifi açılıysa alayım. Ya Robin yine nereye gidiyor?
<laughs> Kaçıyor, işten kaytarıyor.
Bayıltırım seni, evine git. Hüseyin Samet Çıtak ifşa.
Evine gidiyor. Peki nereye gidiyor o?
Bunlar herhalde yine spor yapacaklar şu Pierre'in arka kısımda. Kadınlar günü.
Ya, arada bir toplanıyorlar orada bir spor yapıyorlar.
Oraya ben bir spawn olayım biraz. Değil mi? Baltamı alayım da. Bari ben ağaç keseyim biraz. Anıl'ın neslini bir devralayım. Bir sağ atıştırmalığı spamleyeyim.
Şimdi Anıl çok yapardı ya bize yememiz için.
Anıl iyi adam diye. Ama şartlar gereği.
<laughs> Şöyle ya çok talihsiz bir nedenden dolayı gitmedi mi? Bir de.
Maalesef şöyle.
Tüh be, Anıl da oyuna tam böyle alışıyordu.
Onu geri enjekte ederiz geldiği zaman.
Aynen.
Değişik bir şey çıktı. Bixit diye bir şey.
O nedir be?
Kömür. 3 tane bakır. 3 tane kömür. Donuk jiyottan bok çıktı. Bildin. Bu ne lan? Koronavirüs çıktı. Jamborit. Yüzey kristali. Mal mal şeyler çıktı yine. Müzeye bağışta bulun.
Hmm, şunu alalım.
Koronayı bağışladım. Şunu bağışla, şunu. Yeni ödül bir daha geldi. Böyle
Ne geldi?
bakayım. Yeşim taşı tepeleri. Gözlük yok ya, göremiyorum. Yeşim tapı diyeceydim bir.
Ben müzeye uğrayacağım şu an.
Ben de ormanı katledeceğim.
Bu her yerde fulya var. Bayağı fulya çıkmış.
Biz ekmesek bile kendi kendine çıkıyor ağaçlar zaten.
Öyle mi?
Hmm. Kendi kendine tohumluyor diye biliyorum belli bir yerlere. Çünkü yerde görüyorum hep.
Güzel olur. Onunla uğraşmış olmayız en azından.
En azından tohumları bize lazım çünkü ya.
Bu tohumları he şeye dönüştüreceğim değil mi?
Onları yiyeceğiz biz. Atıştırmalı.
Bunlar güzel yemek.
Robin evde yok. Bari Demetrius'la bir konuşayım ya. Demetrius ne yaptın?
Demetrius hangi reisti?
Robin'in kocası. Pascal Nouma var ya.
Neye benziyor? <laughs> Oy bayağı bir şey ya.
Hey, özel olarak ırkçı yapıyoruz bak şimdi. Daha hamam açılmamış. Hamam açıldığında bir hamama gitmek lazım Johnny.
Şimdi bir hamama gidip çimeriz ya. Güzel olur.
Yani 23 gündür pis pis geziyoruz yani. Şöyle şu hamam modunu kurmadık mı bir?
Tamam, kazmayı verdim.
Bizim mağara hamama dönüşüyor ya.
Öyle bir mod mu vardı? Aa vardı, göstermişti.
Evet. Kaplıcaya çeviriyor bizim mağarayı.
Evet.
Oraya bir kaplıca açmayak mı? İşletek bir Nevşehir.
Ama güzel olurdu. Oradan bir de şey paralı yapsak şöyle bir parayı kırarız.
Ben aşağı ormana gidiyorum. Hadi Allah'a emanet. Şuraya şunu koy, şunu koy.
Aa bak burada bir sürü kadın var. Spor yapıyor.
İnsanlar sağlığını düşünüyor.
Ya işte. Bu eski tohumu ekeyim mi direkt yoksa ekmesem? Ekmeyeyim değil mi? 28 gün müydü bu?
Hı hı.
Ben bizim çiftliğin içindeki ağaçları kesiyorum öncelik olarak. Şu kütükleri kesebiliyorum artık Johnny.
Güzel. Ben kazmayı verdim. Artık o büyük taşları da keseriz gelince. Şu üstündeki.
Şu senin tilt olduğun bir kütük vardı, onu bir katledeyim hemen.
Ha, şu sağ alttakini diyorsun değil mi?
Hı hı.
Ha şu. Şunu onu bir kır. Çok iğrenç duruyor.
Dur, yanlış şeyi kırdım.
Oh be.
Ben şu kütükleri temizleyeyim çünkü kereste çıkıyor bunlardan.
Kereste de lazım.
Çok lazım bir materyal.
Ben şu yeni mobilyalarımı yerleştireyim eve. Ha, mektup gelmiş. Aa, yarın çiçek dansı varmış.
Evet.
Aklımdan çıkmış çiçek dansı.
Zaten bizi fazla ilgilendirmiyor ya.
Yani belki bir ihtimal yani. Bir ihtimal.
Öyle bir ihtimal olduğunu pek düşünmüyorum. Lan ben Ali'yle konuşmadım.
Şöyle aman.
Oh no.
Aman hocam.
Koşuyorum şimdi.
Aa, bugün ben de konuşmadım ki.
Sonra Nigerundayo.
Düzenle. Çiçek dansı, çiçek dansı.
Aa, kayıp kitap buldum. O müzeye git.
Nerede buldun tam olarak?
Müzeye gitti o otomatik olarak. Direkt müzeye gidiyor kayıp kitaplar. Bulunca.
Ha, biz de diyorduk, buluyorduk, envantere de gelmiyor diyorduk. Müziğe gidiyormuş meğerse.
Aley.
Çünkü ben inanıyorum bu sefer bizi çiçek dansını da kabul edecekler.
Hayır.
İki kalp yeter ya.
Hayır.
Yeter de artar hatta.
O Elliot'la dans edecek. Aley de Alex'le dans edecek. Biz mal gibi izleyeceğiz.
Biz birbirimizle dans edebiliyoruz mu?
Evet.
<laughs> Biz de birbirimize dans edek bari, izlemeyek mal gibi.
Ya birimize gelinlik giydirirlerse.
Hayır, o zaman olmaz.
Biz köşede izleyeceğiz.
<laughs> Leah arıyorum ama bulamadım. Saklanmış.
Elliot'la birlikte sahilde olabilir.
Deme. Yıkılırım.
Elliot, yani bu Elliot'la Alex yani çok sünepe insanlar ya. Sülük gibiler aynı.
Değil mi Johnny? Bunları keşke böyle bir kumpas kurup böyle kasabadan attırsak.
Öldürebilsek keşke.
<laughs> Öldürme modu.
Hem böyle sahile inerken şurada bir mezarlık gibi bir bölge var.
Yaz gelsin de onların kafasına bir taş atsın.
<laughs> Değil mi ya?
Şunu kıramıyordum yanlış hatırlamıyorsam. Evet.
Sapanlamayı severdi ya.
Aa, sen de bul.
Sahilde buldum.
Sahildeki istiridye falan onları topla Johnny bir de.
Hı, alıyorum bayağı. Deniz tarağı buldum. İşte, aa şey de var. Ne bu? Kırmızı mercan.
Onlar halk evine lazım oluyor. Bir halk evini yoklasana onu yaptıktan sonra.
Yok dayım. Bu mercanlar da mı lazım olabiliyor?
Onları da koyabiliyorsun.
Ha, o zaman direkt satmayayım.
Akvaryuma bak. Orada lazımsa koy, lazım değilse satarsın. Ben de ağaç kesiyorum.
Tamam, ben bir halk evine uğrayayım Johnny. Kil de buldum. Sen silo yaptıracaktın. Silo da yalan oldu.
Yaptıramadık ama ya.
E,
Yarın da yaptıramıyoruz. Ya Robin.
Ula Robin.
Robin'in böyle hareket etmesi falan çok tilt ediyor ya.
<laughs> Johnny işinin başında dursa ya ya.
Sabit bir inşaatçı niye yok böyle?
Değil mi? O sırada Clash of Clans inşaatçıları.
Hacivat ve Karagöz misal. Ah lan. O da köyümden son 4 olunca kendini korumayı öğreniyor.
Akvaryuma geldim. Ha şey isteyen var. Deniz tarağı isteyen varmış. Bir tanesini koydum. Başka? Johnny şey isteyen yok galiba. Ben göremedim. Mercan isteyen.
Tamam ondan zaman.
Satarım ben bunları.
Yemek içerisinde kim lif koydu? Kesin Anıl yaptı biliyor.
<laughs> Anıl gitmeden son şakasında yapmış.
Sağ atıştırmalı yaptım 5 adet.
Gele yazıyorum.
Yemek içerisinde sağ atıştırmalığını koydum şöyle. Ben bir zıbarayım.
Şimdi geliyorum. Direkt şu mercanları satayım.
Hava durumu. Yarın açık ve güneşli bir gün olacakmış.
Bir yağmur yağsaydı şaşardım.
Bugün ruhların keyfi yerindeymiş bu arada da bizi fazla dinlemedik.
Aa çiçek dansı nerede?
Kediyi de bir seveyim.
Sen lokasyonunu biliyor musun?
Çiçek dansı ya direkt kasabada değil miydi ya?
Neredeydi çiçek?
Veyahut da bir ormanlık bir alandaydı aşağıda sanki. Öyle bir şey de vardı. Onu buluruz, bir şey olmaz.
İnşallah. Bir de gidemiyormuşuz değil mi? Arıyormuşuz ama.
Yani orada mal mal izledikten sonra gitmem ne işime yarayacak?
Killeri hangi sandığa koyuyorduk? Ben kil bulamıyorum.
Killeri ben üstüme aldım.
Ha. Şey koyuyorum ya, maden chest'ine koydum. Yatayım hatta.
Koy.
Sen ciddili mi yattın lan?
Hı.
<laughs> Uyuyorsun gibi.
Benim enerjim biraz olmuş. Ben iki ağaç devirip geliyor.
Cam yattım ben. Benim de enerjim varmış da aslında ama geç olmuş.
Tamam, ben de geri dönüyorum. Tepemden yarasa uçtu herhalde benim. Seviye 2 toplayıcılık. Aç burger yapmayı öğrendim.
Aç burger. Onu ama şey yapınca yapabiliyordu galiba. Mutfak.
Mıtmak.
Tamamdır.
Yine bok gibi bir güne uyandık gibi.
Tamam, şimdi hemen festivale gitmeden şu tarlayı ben bir aradan çıkarmam lazım.
Anıl'ı satınca Anıl'ın eşyalar gitmemiş. Görünüşe göre. Bizim bu fazlalık eşyalardan nasıl kurtulacağız? Pasta kılıcı çöpe atarak kurtulabiliriz.
Bilmiyorum.
Ama diğerlerinde ne yapacağız?
Diğerlerini de suya atarız.
Atılmıyor ki bu eşyalar.
Yere atsak suya da gitmez mi?
Yere atılmıyor işte. Bunlar.
He. Hediye de veremiyoruz.
Satam. Demirciye belki satarık la.
<laughs> Şimdi Anıl'ın evini de yıktırdık. Eşyalarını neden satamıyoruz ki acaba? Johnny bu arada tam şu bölgeyi de bence bir tarla kapsamına almak lazım.
Onu alacağız. Bir silo yapaydık. Oraları bir kazıyacağız da. Ben bir enerji bitirme hareketleri uygulayayım hemen.
<laughs> Niye bitiriyorsun enerjini?
Dansa gideceğiz, sonra gün bitecek.
Doğru.
Şu devrilmiş kütükleri kesemiyorum ama.
Aa, onlar daha da mı gelişmiş balta istiyor?
Hı hı. Demir.
Onlardan da kereste çıkmıyor ama. Farklı bir şey çıkıyor mu?
Kereste çıkıyor. Diyorum bak şuraya bir tane daha yol bağlayabileceğin artık.
Nereye? Güzel. Böyle bir de tam tarla yapacağımız alanda böyle şeyler olunca tabii kötü oluyor.
Burayı da yavaştan açıyoruz ya.
Çünkü çiçek dansı kaç da kaçırmayalım da.
Bilmiyorum ki posta gelmiştir. Aa başlamış. Ormana git. Gidelim istiyorsan. Direkt aşağısı.
Son birkaç şey kaldı. Şunları da sulayayım.
Lan yetişebileceğiz mi acaba?
Yetişeceğiz yetişeceğiz.
Şu an heyecan yaptım, sulayamıyorum da.
Şimdi gelince de sularsın.
Tamam hadi gidelim artık, suladım. Neredesin?
Hep aşağı çıkıştayım.
İniyorum oraya, iniyorum iniyorum.
Nasıl çıkışa ulaşmaya çalışıyorum. Hı, ulaştım. Seni bekliyor şu anda oyun.
Geldim Johnny, geldim.
Saplar için cehennem. Gel.
Hadi bakalım. Yine de teklif edemiyoruz mu acaba?
Edebiliyorsun da red diyor.
Sen edeceksin mi?
Bu ne satıyor? Edeceğim de red diyeceğim. Süt satıyor. Çiçek küveti tarifi satıyor bine.
Çiçek küvetim.
İlginç korkuluk var. Hepsini bul diyor abi. Hepsini bul 5 diyor.
Bu ne ki? Hepsini bul ne yani?
Hepsini topluyoruz herhalde.
İlginç korkuluk. John.
Çiçek küveti tarifi alayım mı abi? Bine.
Al tarif sonuçta.
Evet, 50 paraya 10 fulya satılıyor. 50 paraya 10 kara indirme. Bence alın ucuz.
Bence de al al.
Lan o tanesi 50 liraymış. Neyse. Ben hepsini alayım şunların da.
Johnny ben Leah'a teklif ettim. Ya istemiyormuş ya.
Evet.
Johnny ikisi baksana burada. Yazıklar olsun. Herkes de konuşuyor.
Bir de hepsi özel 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 giyinmişler.
Evet biz niye giyinmedik böyle?
Biz dans edersek birimize gelinliği giydirecekler.
Oğlum, bu şeyde normalde kıyafetler değişiyor muydu?
Şeyine dans etmeyi teklif ettim, reddetti.
Abigail falan baksana çok güzel olmuş.
Değişmiyordu. Sadece dans ederken değişiyordu.
Sağdaki figürleri de değiştirmişler.
Ben bu çocuklarla dans edeceğim.
Oğlum Hale'ye bak şu fotoğrafına hala.
Sen sakin olsana.
<laughs> Hayır değişmiştirmişler, çok farklı gözüküyor.
Başlama. Başlama diyorum, oyunumu donduruyor. Ama seni kıracağım bak seni. Şş. Alo. Biliyor musun beni?
Johnny bak bir de tam oraya geçmiş. Oradan izliyor.
Marlon diyor ki Marnie bugün çok tatlı görünüyor.
Oğlum Penny hemşire gibi olmuş lan.
Penny üzgün.
Herkesle konuştuk galiba.
Aa, teşekkür ederim ama olmaz diyor. Allah'ın şomarı, ben de seni istemiyordum zaten.
Ama bu Jadi ne olmuş?
Ben buna ya ben Aa, hayır dedi.
Dün ben Emily'ye de teklif ettim. Emily de reddetti.
Aa, aa,
<laughs> Beni boş ver. Zamanı gelecek.
orospu.
Elbet bir gün.
Oğlum seni var ya öldüreceğim seni.
Ne zaman başlıyor bu festival ya?
Ya sen de bir Elliot'u bir tehdit etsene. Ben başlatıyorum onu. Ha gel şunu bir tehdit et kendine.
Lan Elliot bak bir de Deyin Nehri falan seyrediyorlar ya.
Lan! Abi biz en son burada hırslandığımızda hile açılmıştı. Biz hemen başlatalım bence.
<laughs> Daha fazla hırslanmadan.
Hatırlıyorsun değil mi onu?
Evet.
Burada bir hırslanmıştık. Zengin olmuştuk.
<laughs> Burada hırslanınca hiç hoş şeyler olmuyor.
Ya, ya abi sen üstte çomar gibisin. Ben sol köşedeyim. Ben ağaç olmuşum.
Evet ya. Aa bak Emily'nin de yukarısında şey var. Şeyin de Penny'nin de tacı var artık.
Penny Sam'le dans ediyormuş. Ben bu aşkı hiç bilmiyordum.
Ben de fark etmemiştim. Abigail de çok şirin.
Shane'le Emily. Shane'le Emily şu an. Orada bir temas yaşansaydı ben zaten burayı yıkardım.
Ben de al. Neyse ki alt üstte bir kolbastı oynadılar yani.
O sırada abi benim sağ göt cebimdeki kılıç.
<laughs>
Abi o sağ göt cebimdeki kılıç bence çok tehlikeli.
Bence de.
Abi 4 ile 8 arası vuruyor da canavarlar öldürmese de bence Alex'in kafasını kolaylıkla keser.
Aa, burayı sulamamışız. Keser Johnny.
Abi ıy hayır dedi bir de.
Uy hayır çok itici bir laf değil mi lan? Uy hayır.
O ayıp biliyor musun?
Harbi ayıp lan.
Ben ondan daha güzelim bile daha yakışıklıyım. Baksana sarı saçlarım var uzun da.
Johnny ben birini reddetsem ıy falan demem bu arada. Ayıp yaptı.
Beni neden sevmedin? Yeni plan çizdim kendime. Onu kendime aşık edip onunla evlenmesem mi ne yapsam?
<laughs> Ne yapacaksın? Kıskandıracaksın sonra.
Sevgili olup ona sonra kurumuş çiçek verip ondan ayrılacağım.
Öyle ayrılınabiliyor mu?
Hı hı. Ölüyü çiçek verirse ayrılıyor. Sevgili olup ayrılacağım ondan.
Vay be.
Ağlıyorlar sanırım ayrılınca. Haley'in ağladığını görmek istiyor.
Harbi hak ediyor. Hale başlarda çok şey ya böyle. Aynı şey gibi. Alex gibi zaten. Egoist.
Anıl yokken ben Abigail'i alayım dur geri.
<laughs> Şey, Abigail samimi bir kız ya.
Abigail'le ben yine oyun oynayayım. Hadi sen bittin.
Artık intikam.
Hadi ama 8 yapmak benim ilk planım şu an.
<laughs> Ya 8 yaptığın an bir şey olursa, madem 8 yaptık bir evleneyim.
Çıkma teklif ettim. Çık. Hayır. O hayır dedi ya. Hiçbir her sunucuda abi aşkla gurur olmaz dedim de bu sefer olacak.
<laughs>
Evini yakayım mı?
Hayır lan, o kadar da ileri gitme, ben yattım.
Ben chest'e bir şeyler koyuyorum. Benim bir stok daha çekesim geldi la.
Nasıl bir stok?
Üçüncü stok video bu şu an. Dördüncüyü de çekesim geldi.
Şöyle bilemeyiz, bilemeyiz.
Tabii. Kader kısmet.
<laughs> Kader olarak da.
Seviş toplayacak akıtaç yapmayı öğrendim. Akıtaç bir ara spamleyek.
Evet Aktaç, sen de öğrendiysen güzel olur. Yağmur da yağıyormuş. Bir sonraki bölüm güzel olur.
Topraktan geçilmek. Meyve ağaçları diyor. Allah razı olsun. Çilek.
Güzel, çilekler yine olmuş.
Burada bir kapatalım ama.
Evet.
Evet coniler, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.